Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynuyoruz ve arkadaşlar şu şenliğe bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya her yer? Karlar böyle lapa lapa yağıyor, yani çok güzel. Ama arkadaşlar, o şuradan şerit varmış. Arkadaşlar ben de hiç etrafı gezmedim. Sizlerle birlikte gezeceğim ve arkadaşlar buradan geçerken böyle patenler açılıyormuş. Çok şaşırdım. Bu arada arkadaşlar bu bölümde yeni şeylerimi göstereceğim. Yeni evim var arkadaşlar. Diğer bir bölümde de arkadaşlar size sürpriz olsun yılbaşı ile ilgili. Neyse. İlk önce gelin bir etraf gezelim. Şimdi burası başlangıç noktamızda, gelin evlerin oldu. Oo! Buralar buz pisti tabi arkadaşlar. Ay, aşırı hızlı gidiyor, tövbe tövbe. Aa, şunu nasıl almışlar? Aa, bakın arkadaşlar böyle oluyor. Ama buralardan gidelim. Arabamı çıkartırsam ne olur? Arkadaşlar burada benim böyle bir sürü arabam var. Neyse boş ver. Gelin arkadaşlar hemen evime gidelim. Burada aşırı hızlı sürüyor. Arkadaşlar şu şeritlerde. Ay arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Heh, buraya geldik. Gelin. Evim böyle arkadaşlar. Yeni ev diye bunu aldım. Gelin şimdi içeriye gidelim. Arkadaşlar burada böyle oyuncak mı var? Bunun ismi tam tırtıl gibi bir şey var işte. Arkadaşlar burada da kocaman bir oyuncak var. Burada böyle bir şey var. Burada oturaklarım var. Burası da böyle. Şu kalsın. Burayı mutfak yapmakla en güzel şey yaptım bence. Ben bunu ilk başta milkshake zannediyorum. Sonra kabarcıklı çayıymış. Daha yeni fark ettim. Böyle mutfağım. Üst kata çıktığımızda böyle çok sevdiğim bir yatak gibi bir şey var. Sonra buradan böyle geçiyorsunuz. Burası benim Neon Doğan'ımın odası. Burası da böyle banyo işte. Aa, çık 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 çık. Heh. Arkadaşlar orada kalmadık. Sonra arkadaşlar hemen çıkalım. Hayvanlarımı da göstereceğim sizlere. Arkadaşlar pamuk. Pamuk şeker, limon, rengeyi. Arkadaşlar ben bunu gördüm. Ama arkadaşlar bunu diğer bölüme özel olarak saklamak istiyorum.
O yüzden bu bölümde bunu almayacağız. Bu mavik. Bu da neondan arkadaşlar. Neondan benim önceki hesabımda da çıkmıştı. Ve burada da çıktı. Beni hiç yalnız bırakmıyor canım benim. Aa, tövbe tövbe. Neyse. Hemen yemek yedirelim. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Hoppalaya bakalım. Sonra etrafı gezeceğiz arkadaşlar. Hatta gelin gezelim etrafı. Hı, çıktık. Arkadaşlar ya şu patenler çok hoşuma gitti. Aa, buz şeklinde şey. Şunlar da gelin bir gidelim, merak ettim onları. Aa, nasıl gideceğiz? Burada boşluk var ya. Neyse buraya geldik. <gasps> Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki görev yeri vardı. Arkadaşlar şu şeritlerden gitme. Şu şeritlerden gitmeye özen gösterdim çünkü daha hızlı gidiyor. Aa. Böyle yine aynı mı? Ne toplatıyor bu sefer? Yine meyve toplatıyor. Da ne alıyorsun? Ha, farklı bir şey yokmuş arkadaşlar. Yine mi pizza dağıtıyorsun acaba? Evet, yine pizza dağıtıyormuş. Arkadaşlar bu arada şurada yılbaşı gibi bir şey var. Merak ettim onu, neyse. İşte buralar görev yeriydi. <gasps> Yeni mi çıkmış bu? Sadece 5 reklam izliyormuşsun. Bence çok pahalı. Yani pahalı derken çok marifetli. <gasps> Sadece 5 şeye ne kadar da alınabiliyor, görüyor musun? Çok güzel. Neyse. Burada ağaçlar çok şirin. Çok güzel. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunlar kendiliğinden geliyorlar. Bu patenler. Neyse. Uy, çok güzel. <gasps> Noel Baba arkadaşlar, görüyor musunuz? Şey Noel Baba olmuş. Gelin hemen gidelim. Bunun içine de girelim. Bakalım. Nasıl yani, değişiklikler olmuş mu? Hayır. Değişiklikler olmamış. Evet, olmamış. Hemen çıkalım arkadaşlar. Hı.
Arkadaşlar bu arada da canınızı yani sıkılmanızı istemem. O yüzden yeri böyle çabucak şey yapmaya çalışıyorum. Aa, burada çok tatlı tren var, hadi binelim. Bin. Binemiyorum. Bin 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 bin. Aa, bindim. Yok, binemedim. Dur. Hı. Aa, havada uçuyorum, neyse. <gasps> Çok tatlı. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz tavşana? Tavşanı demem gerekiyor. Ay. Arkadaşlar neden hiç kimsede paten çıkmıyor ya da ben mi görmüyorum? Herhalde ben görmüyorum. Çünkü patenli olur yani. Yani patenliymiş gibi yürüyorlar zaten. Ah. Hı. Hemen buradan da inelim. Ay. Pet Shop'un üstü kar kaplamış. Görüyor musunuz? Neyse buradan gidelim. Arkadaşlar burada görüyorsunuz oklar yok yani. Buz yeri olduğu için. Buz yeri. <gasps> Yılbaşı şeyi arkadaşlar, futbol gitmiş. Görüyor musunuz? Sürpriz diyor. Aa! O şey gitmiş. Arkadaşlar hani burada bir tane portal vardı ya yarışa giden filan. Bu Neon Dağı'nda filan olmuştuk. Onu kaldırmışlar. Bura açılacakmış. Acaba ora nasıl bir yer? Ya daha yani açılacakmış. Daha açmamışlar. Hı, reklamla kiralayabiliyormuşuz. Belki kiralarız arkadaş. Bu neymiş diyor. Ne diyor? Ha, konuşalım. Yılbaşı çoklu evrenini açtım. Bu kadar diyor. Ama neden burada şey işareti var? Nasıl biliniyor? <gasps> Çok tatlı. Buz tilkisi. Rengeyi inşallah o çıkmaz çünkü onun en yüksek diye. Arkadaşlar ben buz tilkisinin çıkmasını istiyorum. Şu kurabiye tek boynuzlu pek güzel gelmedi. <gasps> Bunun içine giriliyor mu cidden? Arkadaşlar bence bu konsept çok güzel olmuş.
Aa, bu ev satılıyorsa inşallah gerçek parayla değil de, çünkü yani bir parayı ben şeye vermem. O kadar da enayi değilim. Vermem oyuna gerçek bir parayı. Hani oyun parasıysa veririm. Yani çalışırım, pizzacı da veririm. Hakkını veririm. De gerçek para vermem. O kadar da saf değilim. Nasıl çıkılıyor? Bu da mı? Ha, buradaymış. Oh, çıktım. Aa, bura nereye geldi? Bura bahçe sanırım. Ben bir yere gidiyorum neyse. Ay ben mi? Arkadaşlar kayboldum, nasıl çıkılıyor? Yardım etsene abi be. Ve kim ne diyormuş? Mutlu yıllar. Yeni özel bir evimize. Noel Baba evi. Noel Baba'nın evi karlı bir bahçe, sarmal bir kaydırak ve süper güçlü bir top çıkışına sahip. Bunu kaçırmaman lazım. Ha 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 ha. Etrafı gezinmen ve ilham alman için bu teşhir salonunu hazırladık. Teşhir salonu derken. Bakayım ne satıyor. Ha, böyle şey. Çıkış anası ha böyle buradaymış. Çıkış hala söylemedi ya. Neyse çıkak da arkadaşlar, ben buraya bir daha girmem, tövbe tövbe. Ama arkadaşlar illa ki şunlardan bir tanesini alacağız. Onu aklınıza tutun, unutursam da söyleyin. <gasps> Çok tatlı ya. Cidden çok tatlı. Ne satıyorsunuz? Aynı şey mi? <gasps> Aa, bunları nereden kazanıyoruz? Herhalde oradaki açılacak portaldan kazanacağız. Ah arkadaşlar. Heh, evet arkadaşlar, reklam gitti. Reklamda duvar kağıdı satıyormuş. Arkadaşlar tabii ki de diğer videoda buraya bizim çok işimize yarayacak. Birazcık ipucu vereyim. Arkadaşlar bu arada yorumlara bulduysanız söyleyin. Buna bakalım kimler yarışmış. Neyse hadi. Nasıl yapacağız? Böyle koşacağız. Ben en güçlü bisikletimi alırım. Başla. Ha, bunu alıyormuşsun. Reklamsa olmaz. Kaç lira istiyorsan vereyim kardeşim ama reklamsa olmaz. Ay tövbe tövbe. Havadan ne geçti gördünüz değil mi arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar bu yerlerden geçemiyoruz. Son olarak şuraya da bakayım ben.
Şöyle. Heh. Aynaya bakacaktık. Yani şuraya bakacaktık. Arkadaşlar ben bu şeyleri çok... Ama tövbe tövbe bir değişik yürüyor. Tövbe estağfurullah. Ya da ben mi hiç böyle paten kullanmadığım için böyle şey yapamıyorum. Ay bu ne? Bu gerçek bir insan mı? Evet gerçekmiş. Bu ne? Aa, et yeri. Hemen girelim buraya da bakalım. Ha, normalmiş. Evet normal. Ay. Ne oldu? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar eminim videomu beğenmişsiniz. Şuradaki ne ya? Neyse. Neyse arkadaşlar eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.